Ölürken insanlar iki çeşit ölürler. Ya Nahl suresi 28. ayette beyan buyurulduğu üzere, ya ölüm melekleri gelir, bir adamın canını alırken ona her türlü eziyeti yapar. O esnada da insan, ölüm anındaki insan فَاَلْقَوُ السَّلَمَ مَا كُنَّا نَعْمَلُ مِنْ سُوءٍ der. Canını alırken melekler zor ve eziyet içerisinde o muamele esnasında kişi der ki biz kötü bir şey yapmamıştık. Niye bize böyle kötü muamele yapıyorsunuz derler. Cevap: bela, hayır hayır, İnnallaha alimun bima kuntum ta'melun. Allah sizin neler yapmakta olduğunuzu, neler yapmış olduğunuzu gayet iyi biliyor. Fedhulu ebvâbe cehenneme halidîne fîhâ felebi'se mesvel mütekebbirin. Şimdi artık cehennemliksiniz. Cehennemin kapıları sizi bekliyor. Normal hayatınızda başkalarına karşı kibirli davranmış olmanızın karşılığında bu kibirliliğin sığınacağı yer ne de kötü bir yerdir der ve onların cehennemlik olduğu onlara ölümleri anında bildirilir. Ama bu felaket bir ölümün karşılığında harika bir ölüm tecrübesi daha vardır. O da Nahl suresinin 32. ayetinde beyan buyurulur. Buyurur ki Rabbimiz, Estaizu billah, Nahl suresinin 32. ayetinde اَلَّذ۪ينَ تَتَوَفَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ طَيِّب۪ينَ. Güzel davranan, hayatı doğru değerler üzerine yaşamayı başarıp ölüm anına gelen bu iyi insanları melekler vefat ettirirlerken yekulune, onlara derler ki selamun aleyküm. Selam, esenlik, kurtuluş sizin üzerinize olsun. Udhulul cennete bima kuntum ta'melun. Dünyada yapmış olduklarınızın karşılığı olarak şimdi cennete girin bakalım. Orada selamı duyabilmek, burada selama uygun yaşamaya bağlıdır. Kardeşinden selamı esirgersen, ölüm anında meleklerin selam hitabını duyamayabilirsin sevgili dostum.
Sonra Allahu Teala'nın huzurunda yargılanma öncesinde kişilerin Allah'ın huzuruna giderken selam ile karşılaşma ihtimalleri vardır. Ahzab suresinin 43. ve 44. ayetleri bunu söyler. Der ki Rabbimiz, Huvellezî yusalli aleyküm ve melâiketuhu liyuhricekum minez-zulumâti ilen-nur ve kâne bil mü'minîne rahîmâ tehiyyetuhum yevme yelkavnehu selamun. Allah müminlere karşı son derece merhametlidir. Onlar Allah'a kavuştukları gün selam ile karşılanacaklardır. Onlara selam verilecektir. Yargılama öncesinde selamla karşılanmak Allah'ın izniyle bizi beklesin istiyorsak burada hayatımıza selamı hakim kılmak, selamla birlikte yaşamak durumundayız sevgili kardeşlerim. Sadece bu kadar değil. Yargılama sonrasında muhteşem bir hitap yiğitleri bekliyor. Bu hitapla ilgili size iki ayet okuyorum. Biri Ra'd suresinin 24. ayeti. 23. ayetinde buyuruyor ki Ra'd suresi Kur'an'ın 13. suresidir. Onun 23 ve 24. ayetlerinde buyuruyor ki Rabbimiz Cennatu adinin, Adin cennetleri var. Yedhuluneha, bu yiğit müminler oraya girecekler. Ve men salaha min abaihim ve ezvacihim ve zürriyatihim, onların atalarından, eşlerinden, nesillerinden salih olanlar da adin cennetlerine girecekler. Vel melâiketu yedhulûne aleyhim min kulli babin. Cennetin her kapısından melekler bunların yanına gelip girecek ve onlara diyecekler ki selamun aleyküm bima sabartum fe ni'me ukbeddar. Dünyadaki sabrınızın, dayanıklılığınızın karşılığı olarak şimdi selam üzerinize olsun. Bu yurdun akıbeti ne de güzeldir der ve cennet müjdesini onlara kapıda iletirler.
Bu müjdenin bir versiyonu daha var. O da Zümer suresinin 73. ayeti. Zümer suresi 73. Orada buyuruyor ki Rabbimiz, Estağfirullah. Ve sîkallezîne ettekav rabbehum ilel cenneti zümera. Rablerine karşı muttaki olanlar gruplar halinde cennete sevk edilecekler. Hatta izâ câûhâ, onlar cennete geldikleri zaman ve futihat ebvâbuhâ, zaten cennetin kapıları açılmış. Ve kâle lehum hazenetuhâ, cennetin bekçileri onlara demiş olacaklar ki ve kâle lehum hazenetuhâ, cennetin bekçileri onları şöyle karşılayacak. Diyecek ki selamun aleyküm. Selam, esenlik sizin üzerinize olsun. Tıptüm, temiz davrandınız. Fedhuluha halidin. Şimdi ebedi kalanlar olarak cennete dolun bakalım diyecek. Kim? Cennetin bekçileri cennetliklere kapıda bunu söyleyecekler. Bu selamı duymak için burada selamdan kaçmamak durumundayız. Burada kaçtığın şey orada seni karşılamaz. Burada kime sığınıyorsan, kiminle hemhal oluyorsan orada onunla buluşacak, onunla hemhal olacaksın sevgili kardeşim. Yunus suresinin 10. ayeti var. Cennetlikler cennette birbirlerine bakın nasıl seslenecekler. Yunus suresi 10. ayet. Buyuruyor ki Rabbimiz, Da'vahum fiha subhanekallahümme ve tehiyyetuhum fiha selamun ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Onların, cennetliklerin cennetteki sözleri, birbirlerine çağırmaları Sübhanekallahümme duasıyla başlayacak. Yani ey benim Rabbim, sen her eksiklikten münezzeh, her kusurdan uzaksın. Ve onlar birbirlerini hep selamla karşılayacaklar. Sözlerinin sonunda da Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd, övgü alemlerin Rabbinedir diyerek konuşmalarını bitireceklerdir.
Vakıa suresinde öyle diyor. La yesma'une fiha lagven ve la te'sima illa kîlen selamen selama. Orada boş söz işitmeyecekler. Orada kendilerini günaha düşürecek bir işle karşılaşmayacak. Bütün sözleri birbirleri arasında selam, selam olacaktır. Orada selamla karşılaşmak, burada selamla dost olmaya bağlıdır. Nihayet selamın zirvesi cennette Rabbimizden bize iletilecek olan sözlü selamdır. Yasin suresinde selamun kavlen min Rabbin Rahim. Rabbi Rahim'den, herkesi merhametiyle kuşatan Rabbi Rahim'den sözlü bir selam cennetliklere ulaştırılacaktır. Rabbim o gün selamını ileteceği yiğitleri arasına sizi de bizi de ilhak eylesin. Orada selamla karşılaşabilen yiğitlerle bizi burada hemhal eylesin.